Hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Sadık Mert Küçük Kuzucu, namı diğer Kuzucu. Bugün sizinle efendim Eylül ayının kutu açılışını yapacağız. Hot Wheels Eylül ayı P kutusu. Şuradan düzgün bir şekilde gösterebilecek miyim? 5785 PX kutusunu açıyoruz. Eylül'de gelen 72'li mainline serisi. Herhalde en son yine Ağustos'un ortasında mı açmıştık? Ya canlı yayın yapmıştık. Öyle söyleyeyim. Bu arada Ağustos'tan beri artık takipçilerimiz biliyorlar. Hot Wheels'ın sadece mainline'larını değil ya da Matchbox mainline değil, artık Hot Wheels Premium'lar da Kuzucu Gaming'de bulabiliyorsunuz. Green Light'lar geldi. Onları da zannediyorum internet sitesine koydum değil mi? Green Light'lar, Mini GT'ler, yeni Mini GT'ler gelecek bu hafta. Değerli izleyenler, bilmiyorum ne kadar biriktiriyorsunuz. Hot Wheels tabii hepimizin göz bebeği ama koleksiyonunuzu bir üst seviyeye de çıkarmayı düşünürseniz eğer Mini GT'ler bir üst seviye değil, baya baya üst seviye. Yani çok detaylı. Instagram hesabımda zaten bir tanesinin, bir Ford Mustang Shelby'nin detaylı fotoğraflarını falan paylaştım. Bir inceleyin. Dükkana gelin, yerine görün. Yani aşık olacaksınız. Eğer Hot Wheels gibi 64 ölçek araba biriktiriyorsanız Mini GT'lerdeki detaylara hasta olursunuz. Ben size söyleyeyim. P serisini açtım bugün. Eylül. Bu 2022'nin son kutuları Q serisi oluyor. Bilmiyorum ne kadar takip ediyorsunuz. Bunlar hani yılın başından A, B, C, D diye gidiyor. Arada bazı harfler yok. Mesela yani şurada göreceğiniz üzere bunlar eski bilgisayar fontlarıyla kodlanarak yazıldıkları için mesela I harfi 1 ile karıştırılabileceği için I kutusu olmuyor. Q ya da işte P falan var. Forza var. İnternet sitemde görebilirsin Frank'i. Forza'nın şeyi var. Neydi o? Serisi var. Forza Horizon. Uzun kart serilerden var. İnternet sitemde bulabilirsin. Hazırsanız ben kutuyu açtım bu arada. Sadece oyalanıyorum. Biraz daha kalabalıklaşmayı bekliyorum. Kutuyu açtım. Şöyle bir bakayım. P serisinde. Güzel şeyler var. Hazırsanız ilk aracı çıkartıyorum. Sayın koleksiyonerler, sayın koleksiyon severler, 64 ölçek meraklıları. Bir adet 2015 model Dodge Charger.
P kutusundan. Dediğim gibi bu yılın son kutusu <laughs> bu yılın son kutusu Q kutusu olacak. Ondan sonra artık her ne kadar 2023'e 4 ayda kalmış olsa bundan sonraki kutular 2023 model araçlar olarak gelecek. Yani işte direkt A kutusu gelecek mesela. Dükkana gelip alabilirsiniz. Dükkana gelip alabilirsiniz. Yalnız şu anda canlı yayın yaptığım için canlı yayın bittikten sonra gelirseniz daha iyi olur. Daha güzel ilgilenebilirim sizinle. Bir adet Then and Now Dodge Viper. P kutusundan çıkan, biraz daha yaklaştırayım şöyle. Şöyle inceleyelim. Ekranda çok parlıyor ama amanında ha yok. <laughs> Çıkartırken çok şekil bir şey görünüyordu ama Fantasy serisinden bir araçmış. Sandburner. Biraz böyle sanki plaj aracına benziyor. Çıkan araba. Bu bir Aristo Red. Yine Hot Wheels'ın Fantasy serisinden bir araç. Efendime söyleyeyim. Bir adet Hot Wired. Hadi bakalım, fantazilerden başladık. Bir adet Hot Wired. Görebiliyorsunuz. Güzel. Yayını kaçırırsanız üzülmeyin. YouTube'da da, yani buradan sonra YouTube'a gidiyor videolar. YouTube'dan da kaçırdığınız yayınları izleyebilirsiniz. Batman Arkham Asylum, artık bu sene Batman Arkham Asylum'un şu arabalarından geldi bilmiyorum. <laughs> Yani ben siyahını çıkarmamalarından bayağı şikayetçiyim aslında. Gerçi benim koleksiyonumda var eskilerden kalan siyah Arkham Asylum aracı ama bu sene çıkmadı herhalde. Çıktı mı ya da? Ben mi kaçırdım acaba? Bir adet daha Dodge Charger FM. Az önce gördüğünüz bu böyle turuncu mavi bir Dodge Charger Hot Wheels Rescue serisinden. Güzel bir McLaren Elva çıktı. Şöyle detayları göstereyim. Biraz daha ışığın parlamadığı bir Elva. Bakıyorum. Cruise Bruiser yine bir fantazi aracı. Dediğim gibi Hot Wheels Premium'ları falan takip ediyorsunuz değil mi? Sitede Hot Wheels Premium'lar da var. Fast and Furious serisi, ne bileyim işte Bulvar serisinden kaç şu 45-50 arası var. Pop serisinde araçlar var. Cyberpunk'lı seriyi, işte o Deadpool'lu seriyi geldiği gibi bitirdiniz. İlginize çok teşekkürler bu arada. Mazda RX-7'nin kırmızısı geldi. Kuzucugaming.com'u takip etmeyi unutmayın. Gelir gelmez siz kapın. Başkası alacağına siz alın. Nissan Z Proto beyaz. Tam bir tosbağa.
Yani bu Hot Wheels'ın da tospağası. Matchbox'larda bu yok işte. Matchbox fantezi araç da üretse yine gerçekçi bir şeyler yapıyor. Hot Wheels dinozoru yüzüstü yatırıp altına 4 tane tekerlek koyup araba diye satıyor. Ama işte Hot Wheels'ın da olayı bir adet 2018 Dodge Challenger SRT Demon. Bu güzelmiş yalnız. Şöyle biraz daha farları falan. Bunu da şey nerede? Kamera odaklamıyor tablet ama güzel bir Dodge Charger eğer biriktiriyorsanız. Bir adet daha şey çıktı. Batman Arkham Asylum mor. Supra çıksa ne güzel olur değil mi? Yani Hot Wheels'ın da Matchbox'a göre Matchbox bir yılda işte 100 farklı araç çıkarıyorsa Hot Wheels 250 farklı araç çıkarıyor. Ve bir kutusundan mesela Matchbox'ın 20 farklı çeşit çıkıyorsa Hot Wheels'dan en az bir 40-50 farklı çeşit çıkıyor. Aradaki olay o. Bir adet 62 Corvette Gasser çıktı. Efendime söyleyeyim. Bir adet Supercharged Hot Wheels. Supercharged fantezi araba yine. Bir tane daha Dodge Viper RT10 Then and Now serisinden. Bu bayağı bereketli çıktı. Ha yok, az önceki bundan değil miydi? Yok, bundan. Evet. Bundan bayağı var. Şu anda elimde var. Bu araba arıyorsanız ya fazla aramayın. Elimde biraz var. Önceki kutulardan da çıkıyordu. Aristoret bir adet daha çıktı efendim. Şurada güzel bir benim kendi biriktirdiğim araçlardan görüyorum. Siz de eğer meraklısıysanız. Custom Chevy Pickup Hot Wheels Art Cars serisinden. Evet. X-23 Land Speeder Star Wars Luke Skywalker'ın Episode 4'te, Episode 4'da kullandığı Luke Skywalker'ın aracı Land Speeder. Honda S2000 ne zamandır aranan, sorduğunuz ve sonunda bulabildiğimiz bir araç. Honda S2000. Mini GT'de de var bundan. Çok rağbet görüyor. Şu anda elimde bir adet kırmızı Hot Wheels'ı da var. Bitmeden kapın. Little Diesel. Efendime söyleyeyim bir adet yine fantezi araçlardan. Barbie Extra. Küçük hanımların hoşuna <laughs> gidebilecek Barbie Extra. Bir adet Lotus Sport Elise. Güzel bir araba. Bunu da böyle çekerken tombala sayıyormuş gibi oluyor ama ne yapalım. Bir adet daha efendim. Land Speeder çıktı. Star Wars. Luke Skywalker'ın Tatooine'de bindiği. Barbie Extra. Bir tane daha. Ya bu güzelmiş ama. Aha.
Camaro. Klasik Camaro biriktiriyor musunuz? Bir adet Camaro Convertible. Üstü açık. Güzel bir araç. Bakıyorum Hot Wheels'larda olan o kronik far boyamama hastalığı ya da stop boyamama olayı. Bunda da var ama onun dışında hani çok gözüme batmaz diyorsanız, sadece arabaya üstten yandan bakacağım diyorsanız güzel bir model. Hot Wheels Rapid Response bir adet daha fantezi aracı çıktı. Aha Daranza. Mustang. Özellikle Mustang biriktiren müşterilerim var biliyorum. Hoşunuza gidecek bir Mustang SVO 84 model Mustang çıktı. Hot Wheels'da çok gördüğüm bir Mustang değil ama güzel bir model. Nissan elektrikli araçlardan Nissan Leaf Nismo RC02. Bir tane daha çıktı. Bundan biraz daha var elimde. Gelirseniz görürsünüz dükkana. Şu var. Hot Wheels mainline'ları artık hani o neymiş ya. Hot Wheels mainline'ları artık o kadar hani internet sitesine koymuyorum. Ya hepsini koymuyorum. Çünkü mainline'a hem internet stoğuna hem dükkandaki stoğa yetişmek zor oluyor benim için. O yüzden biraz daha ne bileyim işte Hot Wheels Premium'ları set olarak koyuyorum ki hani onlar hemen alınıyor ya da ne bileyim işte onun stok takibini yapması daha kolay oluyor. Hot Wheels'ın kutusundan 72 tane araba çıkınca hem internetten sat hem dükkandan sat. Stoğa yetişemiyorum. İnternetten müşteri alınca da pardon bu stokta kalmamış deyip mahcup olmayı da istemediğim için mainline'ları internette çok göremiyorsunuz. Görseniz de hani elimde çok fazla birikirse eğer stokta kalmadı diyebileceğim kadar varsa eğer internet sitemde görüyorsunuz. Ama onun dışında şu anda hem kutuyu görmek için hem de dükkana gelip almak isterseniz diye bu videoları çekiyorum. Güzel bir araba Nissan Maxima Drift Car. Detayı hoş. Şuradan da göstereyim. Hani tekerleğini kauçuk yapsam bundan bir adet premium olur yani. Güzel bir detayı var arabanın. Fusion Boost'ta bir adet yine şeyden çıktı. Neydi bu? Fantasy serisinden. Barış'cığım hoş geldin. Fiyatlar dükkanda 30-35 arası değişiyor. 70'e kadar çıkıyor. Ne bileyim işte Forza'lar. Efendime söyleyeyim. Premium'lar tabii set alırsanız adedi 80'e geliyor. Tek tek alırsanız daha yüksek oluyor. Değişiyor. 30 liradan başlıyor fiyatlar. Fusion Boost'ta gösterdim az önce. Honda S2000 bir tane daha çıktı. Birini artık kendi koleksiyonuma katacağım. Hot Wheels Drifts'ta ilk 36 taneyi açtık. Hanımlar beyler. İlk 36'yı açtım. Şurayı biraz toplayayım ben. Bu arada nereye koyalım bunları?
Aman. Okullar açıldı. Nasıl okula giden takipçilerim memnun musunuz? Ya da ne bileyim kardeşi çocuğu olan takipçilerim memlekete dönüp artık düzenli hayata geçmekten memnun musunuz? Nasıl gidiyor? Şunları hemen toplayıp sizi fazla bekletmeden. Dediğim gibi Mini GT, Green Light, hatta 2023'te zannediyorum artık tedarikçilerimle konuştuğuma göre Johnny Lightning'leri de Kuzucu Gaming'de bulabileceksiniz. Eğer biriktiriyorsanız 64 ölçekte çok güzel markalar. Eğer 24 ölçek, 18 ölçek falan da biriktiriyorsanız, şu anda 24 ölçekte biraz bir şeyim var. 18 ölçeği de talep olduğu takdirde tabii ki getirtiriz. Hatta bakarız daha dışı olursa sürekli getirtiriz. İkinci 36'ya geçiyorum hazırsanız efendim. Bir adet daha Nissan Maxima, şu güzel premium'a yakın dediğim araçtan bir tane daha çıktı. Bir tane daha mor. Mesela şimdi bu mor kesin internet sitesinde bulursunuz. Çünkü elimde bir sürü oldu. Dodge Challenger Drift Car. Ya bunlar neymiş? Bu P'den güzel arabalar çıktı ha. Dodge Challenger Drift Car. Yine hani premium yapsan olacak bir araba. Şöyle biraz daha şey göstereyim. Güzel. 70 Chevelle SS Wagon. Kırmızı renkli. Bunun mavisi de var burada. Güzel araba. Cyber Speeder, Hot Wheels'ın fantazi araçlarından biri daha. Bu şu olayı biliyorsunuz değil mi? Trackstars. Trackstars. Yani bu Trackstars her ne kadar fantazi araçlarda daha çok olsa da ah ah ah. Trackstars her ne kadar fantazi araçlarda daha çok olsa da eğer evinizde Hot Wheels'ın o setlerinden, yollarından falan varsa Trackstars'lar özellikle o yollarda, o setlerde kullanılmak için geliştirilen, tasarlanan araçlar. Muscle Mania'dan bir adet Dodge Challenger 500. Dodge Charger 500. 69 model. Çok güzel bir araba. Fast and Furious'taki Vin Diesel'ın kullandığı araba. Eğer yanlış hatırlıyorsam, hatalıysam lütfen dalga geçmeyin. <laughs> Bir tane daha geldi. Dodge Charger 500. Bu iyiymiş. Bundan bir tane bizim vitrine koyarız. Cyber Speeder bir tane daha çıktı. Efendime söyleyeyim Snowstormer. Bir tane daha. Ya bir tane daha derken bu kutudan bir tane çıktı da önceden vardı. Volvo 850 Estate siyah. Şu anda P kutusundan çıkan. Bunun da yine yeşili var herhalde şurada. Lightning Bug Transparan dekolteli araçlarından Hot Wheels'ın. Viper RT10 RT, evet. Bundan bu kutudan herhalde 3. falan çıktı. Bir adet 68 El Camino. Bir tane daha çıktı. <laughs> SS Wagon 70 Chevelle kırmızı bir tane daha. Bir adet rengarenk bir Hot Wheels Rapid Response kırmızı ambulans çıktı. İtfaiye renginde ambulans çıktı. Ambulans değil mi lan bu? Evet. Barbie Extra bir tane daha çıktı. Var ya, çok güzel bir Lancia çıktı ha. Lancia Delta Integrale. Bir tane. Şu anda bir tane. Elime gelen bir tane. Belki bir tane daha çıkar. Ama pek görünmüyor gibi. Nissan Z Proto beyaz. Burada. Honda Civic Custom. Evet. Bundan soran canım müşterilerim bitirdiniz elimde. Şu anda bir tane daha var. Gelirseniz kaparsınız, yoksa yani açıp vitrine koymamak için zor tutuyorum kendimi. Elektro Silhouette. Bana kalmadı o Honda Civic'ten çünkü. Aha da <laughs> Honda Civic bir tane daha çıktı. <laughs> Güzel güzel. Sandburner. En başta çıkan o ilginç arabadan bir tane daha çıktı. Little Diesel. Bunun da artık siyah beyazı vardı havuzda. Bir de yeşil altını var. 2018 Camaro. Aha da. Mustang biriktirenler bir, Camaro biriktirenler iki zaten. Camaro çıktı yeşil. 2018 model. 2007'de Michael Bay'in katlettiği Transformers filmlerinde tanıştığımız Bumblebee. Neyse. Bir tane daha neydi bu? El Camino 68 model. Ama çok da güzel bir Lamborghini çıktı. 71 model. Burada. Güzel bir Lamborghini 71. Supra ben de göremedim. Henüz göremedim. Belki son anda bir sürpriz yapar diyorum ama Supra görünmüyor. Honda Civic çıktı 3 tane. 62 Corvette Madhouse. Corvette model. Bir adet 2005 Ford Mustang. Civic işte ha. 3. Civic burada. Geldi Mazda RX-7 kırmızı bir tane daha. Lamborghini'ye de işte Ferrari eskiden Hot Wheels'lardan çıkıyordu. Ferrari'yi de biriktiriyordum. Lamborghini'leri de biriktiriyordum. Bir tane daha Lamborghini çıktı. Bu seferki kaç model? Yılı yazmıyor ama güncel modeller. Modern model. Honda S2000 bir tane daha çıktı. Supra isteyenler arkadaşlar, Supra yok ama muadili var. <laughs> Evet, maalesef şurada bakıyorum, kalanlarda da Supra yok. Chevy Silverado Tuned bir tane çıktı.
Supra çıksaydı bir tanesi arkadaşım istiyordu, ona verecektim Ali'ye. Ama maalesef bak. Fusion Barista, 2018 Camaro SS ve en son olarak bir adet saçma sapan bir tosbağa. Tortoise Shell. Kutunun hepsi bu. Değerli izleyenler. Aa, fanım düştü. Kutunun hepsi bu. Dükkana gelirsiniz. Yeni premium gelecek tabii ki. Tedarikçiyle iletişim halindeyim. Bu hafta gelmesini beklediğimiz bir parti var ama henüz gelmedi. Her gün de arayıp <laughs> toptancımı darlıyorum ama çok da canını sıkmak istemiyorum. Günde en azından bir kere arıyorum ama. Bu hafta gelecek. Öyle olmasını umuyoruz. Peşindeyim premiumların. Mini GT'lerin yenileri gelecek. Bakalım Green Light'larda şu anda yeni bir şey görünmüyor ama olursa eğer Green Light'lar da gelecek. Dediğim gibi 2023'e doğru Johnny Lightning'ler ya da 2023'e doğru demeyeyim de 2023 içinde Johnny Lightning'leri de burada bulabilirsiniz. Öyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yayını kaçırdıysanız üzülmeyin. Kuzucu Gaming YouTube kanalında tekrarını izleyebilirsiniz. Ürünleri almak isterseniz dediğim gibi mainline'ları hepsini birden internet siteme koymuyorum artık. Bazılarını koyuyorum, bazılarını koymuyorum. Çünkü dediğim gibi stoğa yetişemediğim için müşteriye mahcup olmak istemiyorum. O yüzden şu kutuda gördüğünüz her şeyi internet siteme koymayacağım. Ama koyduklarımı alabilirsiniz. Oradaysa eğer stokta vardır. Supra maalesef çıkmadı. AE86'nın da çıktığını görmedim Barış'cığım. Kusura bakma. Ama bol bol Honda S2000 çıktı. Güzel. Dodge Charger. Dodge Charger 500. Bakın bu da güzel bir araba. Bundan da var. 3 tane falan çıktı herhalde bundan da kutuda. Öyle. Her zaman dükkana gelin. Her zaman yerinde görün. Buyurun burada beklerim. Ankara'dan gelin. İnternet sitesine koyduklarımı internet sitesinden alın. Hepsini istediğiniz her yere aldığınız gün kargolayabilirim. Stoktan aynı gün kargo. Onun dışında benim söyleyebileceğim bir şey yok. Soracağınız bir şey varsa şimdi tam sırası. Okullar açıldı. Hepinize iyi dersler. <laughs> Okula gitmeyenlere de çocuklarına, yeğenlerine hayırlı yıllar. Tatil bitti arkadaşlar, artık çalışıyoruz. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Eyvallah. <laughs> Bir kapanış cümlesi bulmam lazım artık.